Astrolojinin hayatınızı nasıl etkileyebileceğini öğrenmek ister misiniz? Yıldızların ve gezegenlerin konumları ruh halimizden ilişkilerimize kadar birçok alanı etkiler. Her burç, belirli bir gezegenle ilişkilendirilir ve bu gezegenler enerjimizin akışını yönlendirir. Örneğin, Mars gezegeni Koç burcunu yönetir ve cesaret, atılganlık getirebilir. Bu yüzden Koç burçları genellikle liderlik özelliklerine sahiptir. Venüs ise Boğa ve Terazi burçlarını etkiler, estetik ve dengeyi temsil eder. Bu burçlardaki insanlar sanata ve güzelliğe yatkın olabilir. Ama unutmayın, doğum haritanızdaki tüm gezegenler sizi siz yapan unsurlardır. Bu yüzden astroloji sadece burcunuzdan ibaret değil, çok daha derindir. Kişisel doğum haritanızla kendinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Astroloji sayesinde hayatınızda daha iyi yön bulabilirsiniz. Merak ettikleriniz için takipte kalın.